Gideceğiz abi.
iki bin on dokuz yılında uzaya gitmeyi başaramadık. Allah izin verirse iki bin yirmide gitmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz uzaya gitmek.
Daha hala şemsiye var.
İşte e,
Şu an sosyal medyada sizin isminiz geçiyor hep uzaya gidecek adam falan diye.
evet, evet.
Gider misiniz uzaya?
Uzaya giderim, niye gitmeyeyim? Neden gitmeyeyim? Giderim yani, sıkıntı yok.
Ama şemsiyeyle olmaz herhalde.
Orada bizi şemsiyeyle olmaz tabii ki. Uzay aracıyla biz gideceğiz.
Ee, peki astronot yerine Türkçe kelime olarak ne olmasını isterdiniz siz?
Astronot yerine Türkçe kelime olarak yine de uçan pazarcı demek ya da uçan adam olabilir.
Daha mı?
iki bin on dokuz yılında arkadaşlarla beraber burada bir fırtına olmuştu. Şemsiye uçarken arkadaşlarım yardımcı oldular. Uzaya gidemedik ama iki bin yirmi üçte inşallah uzaya gideceğiz. Arkadaşlarla medyada çıktık. Herkes bizi arıyor. Ya uçuyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? İstanbul'dan, Van'dan, Muş'tan herkes arıyor, soruyor. Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz diyor. Ya uzaya gideceğiz ama gidemedik. Herkes de bizi soruyor. Arkadaşla beraber arkadaşım zaten çıktı uzaya kadar ama geri indi. Yolda düştü. Ee, İnşallah uzaya gideriz iki bin yirmi üçte. Bu sefer gideceğiz.
<laughs> Uzay macerası iki bin on dokuzda yarım kaldı. Neticede elektrik teller olmasaydı çok giderdi arkadaşım. Ama işte iki bin yirmi üçte de inşallah kısmet olur da yaparsak şeyi, mekiği hep beraber biner gideriz inşallah.
Birlikte beraber. Ee, şemsiyenin altında kaldım arkadaşım.
Ya işte bu arkadaşımız şemsiyeyle uçarken en son tele takılıp o uçmuş olduğu şemsiyeyle benim üstüme düşerekten cezasını biz çektik. <laughs> Uzaya illa, illa ki gitmek isteriz.
Gitmek ister misiniz siz uzaya?
Gidecekseniz beni gönderin uzaya. Gidemedim ama tekrar gidebilirim.
Denemesi böyle.